Merhabalar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir yemek tarifiyle geldim. İslim kebabı yapacağız. Buyurun yapım aşamasına geçelim. bir kilo patlıcanımı güzelce yıkadım, kuruladım. Alacılı soyuyorum arkadaşlar. Daha sonra uzun şeritler halinde keseceğim. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı hazırlıyorum. Kızartmadan önce arkadaşlar şöyle biraz tuz serpeceğim ki hem içerisine yağ çekmesin. Evet, şimdi kızartmaya geçebiliriz. Kızgın yağda patlıcanlarımı arkalı önlü güzelce kızartıyorum. Çok yağlı olsun istemiyorsanız arkadaşlar bir havlu kağıdın ya da tel süzgecin üzerine çıkartabilirsiniz patlıcanları. Şimdi iç harcını hazırlamaya geçebiliriz. Bir tane tavuk göğsümüzü küp küp doğradık. Tavamıza iki kaşık zeytinyağı aldık ve tavuk göğsümü kavurmaya başlıyorum arkadaşlar. iki tane soğanım, biraz biberim, beş altı tane domatesim ve sarımsaklarım var. Onları da güzelce sarımsaklarımla soğanlarımı güzelce öncelikle kıyıyorum. Sotelediğim tavuk göğüslerinin içerisine sarımsaklarımı ve soğanlarımı ekliyorum ve sotelemeye devam ediyorum. Bunlar sotelenirken ben biberlerimi ve domateslerimi doğramaya geçebilirim. Şöyle bir karıştırıyorum. İnce ince doğradığım biberlerimi de güzelce sotelediğim soğanlarım ve tavuk göğsümün içerisine katıyorum. Sotelemeye devam ediyorum. Bir yemek kaşığı da salçamı ekliyorum bu aşamada.
Kabuklarını soyduğum domateslerimi güzelce kıydım arkadaşlar. Bir miktar maydanoz ve dereotunu da kıyıyorum. Son olaraktan sotelediğimiz tavuklarımıza ekliyorum. Üzerine bir miktar tuz, pul biber ve karabiber ekliyorum.
Un arbre comme ça.
Bir miktar da kaynar su ekledikten sonra on beş yirmi dakika daha pişiriyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Sosumuz ve patlıcanımız hazır. Şimdi şeklini vermeye geçebiliriz. üç tane patlıcanımızı şöyle güzel çapraz yerleştiriyorum. Ortasına bir iki yemek kaşığı kadar iç harcımızdan ekliyorum. Bir tane daha koyalım. Evet, şöyle güzelce kapatıyorum. Tepsime ters çeviriyorum. Bu şekilde bütün islim kebaplarımı hazırlıyorum. Sos yaptığım tavanın içerisine bir yemek kaşığı da salça ekledim. Bir miktar su ekleyip karıştırdıktan sonra yemeğimin üzerine boşalttım. Son olarak da biberlerini yerleştiriyorum ve yüz seksen derecelik fırına pişmeye göndereyim. Yaklaşık kırk kırk beş dakika pişiriyorum. Biberlerimiz kızarıncaya kadar.
Evet, fırından yemeğimiz çıktı. Gerçekten muhteşem görünüyor. Üç tanesini kabaktan hazırlamıştım. Belki dikkatinizi çekmiştir. Yanına şöyle de bir pilav yaptık. Pilavla servis yapıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu muhteşem lezzeti mutlaka deneyin derim. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.